ABC Furniture Handles Benim Adım İstanbul dizisini sunar.
Kim bu lan?
Senin en büyük düşmanın beyefendi ise benim de en büyük hasmım işte orada.
Abi sen niye geldin ya? Arabanın başına bekledim ben sana.
Ben sizin abinizim. Yaralı da olsam içim rahat etmezdi kardeşim.
Beni operasyona götürün, beni operasyona götürün.
Abi bu kim ya?
Hiç sorma ya. Başımızın belası. Çetincim sana emanet bu kardeşim ya.
Tamam. Sıkıntı yok.
Dostum merhaba. Bu senin sarı adamın var ya, bir çuval inciri bok etti. Bütün adamlarım öldü. Ve Zülfikar kaçtı. Bu sarının kafasına sıkacağım. Yarın karşıma çıkma bu yüzden. Bu sarı mahvetti her şeyi. Bencil herif. Tamam dostum. Görüşürüz.
Abi bana silah vereceğim, abi bana silah vereceğim, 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 vereceğim.
Oğlum dur vereceğim ya. Vereceğim.
Vereceğim, vallahi vereceğim.
Vereceğim. Vereceğim.
Oh abi sağ ol. Hadi görüşürüz abi.
Lan Murat abi. Murat abi ya.
Ne demek oğlum ya, seni o evden istemiyorlar. Bir daha o evden çıktığını görürsem kötü olur ha.
Ama abi beni o evde istemiyorlar ki.
Nasıl istemiyorlar kardeşim ya? Öyle bir şey mi var ya?
Aa Güneş abla.
Nasılsın?
Seni gördüm daha mutlu oldum. Spa.
Merhaba, ben Zülfikar.
Güneş ben de.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de. Ne yapıyorsun?
İyi.
Bombacı, mekan burası. Nasıl, güzel buldun mu mekanı?
Mekan güzel.
Şimdi Çiko sana bütün malzemeleri temin edecek. Ne istersen her şeyi sana temin edecek. Bu mekan işini görür mü?
Bundan iyisi Şam'da kayısı.
Kim o?
Ben Zülfikar abi. Merhaba abicim.
Merhaba.
Rüzgar'cığım gel. Hamicim, dayım birazdan gelecek. Senden bir ricam var. Lütfen yaramazlık yapma, tamam mı?
Tamam Zülfikar abi.
Tamam. Kendinize iyi bakın. Tamam mı? Görüşürüz. Hadi.
Bay bay. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana yaptıklarım her şey için özür dilerim. Barışık mıyız?
Evet.
Bir daha gitme olur mu?
Tamam.
Abi boza buldum, ne yapmamı emredersin? Tamam abi.
Alo. Abi. Bozayı aldık. Tamam mı? Tamam abi.
Hoş geldin.
Rüzgar abi.
İçeride oturuyor.
Ne yapıyorsun çocuk?
İyi abi sen?
Seni gördüm daha iyi oldum. Sakın benden bir daha habersiz dışarı çıkma, olur mu?
Tamam.
Bak kaç gündür seni arıyoruz. Burası sonuçta senin kendi evin gibi. İstediğin kadar kalabilirsin. Onlar senin kardeşin. Onların sözleriyle kırılma sakın bir daha, tamam mı? Söz mü?
Söz.
Abi su nerede kaldı suyum?
Getiriyorum bir dakika.
Hadi dayıcım. Sen elini üstünü değiştir, elini bir yıka gel bakayım.
Vay abiler. Nerede kaldınız ya?
Geldik kardeşim.
Hava soğukmuş be kardeşim.
Size bir haberim var.
Evet.
Beyefendinin yerini bulduk.
Bu ne?
Al hadi al bak. Beyefendinin yeri yazıyor.
Oo, İstanbul'da mıymış?
Evet.
Yani her şey bitecek mi? Yani her şey sona mı erecek?
İnşallah abi. Şu rüzgarın sünnet düğününü halledelim. Ondan sonra çatara patara neyse halledeceğiz. Rahat ol.
Güzel haber kardeşim.
Kral adamsın ha. Janti yapmışsın ya.
Eyvallah.
<laughs> Yüzü güldü. Hadi gidelim. Bir çay ısmarla ya. Üşüdük ya.
Hadi gidelim o zaman.
Bizi bekledik donduk burada.
Oo, buranın da manzarası bayağı güzelmiş. Merhaba kardeşim.
Aynen abi. Ne yaptın abi? Öğrendin mi adresi?
Öğrendim. Yerimde duramıyorum. Çok sevinçliyim kardeşim ya.
Abi. Yarın akşam bu işi kökten çözeceğiz.
Heh. Nasıl?
Çift düğün yapacağız yarın akşam. Ama sakın ha bizimkilerin hiçbir haber olmayacak. Birlikte bu işi halledeceğiz abi.
Doğru mu yapacağız diyor kardeşim ya.
Yarın tam zamanı.
Sen gerçi çocukken de böyle deliydin. Ne diyebilirim ki? Sana uyuyoruz zaten biliyorsun.
Zülfikar bütün her şeyle gelecek. Her şeyi idare edecek o. O yüzden yarın akşam kadar bütün hazırlıkları yapalım. O şerefsizi yarın tarihten size.
İntikamımızı almış olalım.
Bakalım kardeşim. Bir görelim bakalım. Neler olur.
Manzara nasıl abi?
Yani ben manzara hastayım. Ancak yarınki manzara beyefendinin önümüzdeki ölmüş hali benim için en güzel manzara olur.
İnşallah abi.
Fatih Karabayırlar her şeyi öğrenmiş. Dayının peşine düşecekler.
Biz de buradayız Betris. Dayıya canımız feda olsun.
Beklenen telefon geldi. Efendim abi. Tamam abi. Tamam abi, hemen geliyoruz. O iş bende. Tamam abi.
Hayırdır Betris?
Haydi. Arabada anlatırım. Bomba cevap.
Hadi bakalım Betris, yerin olsun.
Buyur Fatih. Öğrendin demek ha? Yapma ya. Görüşeceğiz. Seni de abinin yanına göndereceğim. Bunu bilesin değil mi? Karabayırlı Fatih.
Selamünaleyküm bombacı.
Aleykümselam.
Hayırdır ya, sabah sabah beni çağırmışsın?
Dayı seni bekliyor.
Benden dayından ne işimiz var?
Gidince öğrenirsin.
Allah Allah. İyi hadi gidelim o zaman.
Kılıç hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur, çayın soğumadan iç.
Eyvallah.
Sağ ol. Ne yaptın beyefendi?
Seyhan yerini tespit etmiş. Bu akşam onun biletini keseceğim. Sen akşamki düğünle ilgili her şeyi bütün organize sende. Ama sakın ha benim eksikliğimi orada hissettirme. Soran olursa bir işi var dersin. Gelecek dersin. Sen oraya bütün eksiksiz, bir sıkıntısız, özellikle mahalledeki sayıyı adam sayısını atlamaya bakın. Bu kahpelerden her şey beklenebilir. Ne zamanın sesi çıkmıyor zaten.
O iş bende.
Alo. Müdürüm şu an etraf temiz. Hı hı. Bekliyorum. Seyhan ve adamları da yok ortalıkta. Tamamdır. Haber vereceğim.
En sonunda zımbalayacağım onu. Son anlarını, son keyiflerini çıkarsın böyle.
Tamam Metris. Metris bu Fatih nerede kaldı ya?
<laughs> Birazdan iner aşağı şimdi. Tamam, daha dur.
Ulan Sarı, kahpe. Kendin yemiyor da adamlarını mı yolluyorsun? Kahpe.
Ben de seni arıyordum ya.
Hayırdır kardeşim, ne oldu?
Abi mahallede cins cins adamlar var.
Mahalleyi ben tedbir altına aldım. Sen rahat ol kardeşim.
Tamam abi.
Tamam kardeşim, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Eyvallah kardeşim.
Alın adamınızı, Kadir'e selam var. Hepinizi patlatacağız.
Görüşeceğiz. Kadir'e aynısını söyleyin.
Ne yapacağız dayı?
Abi burası olduğunu emin misin?
Anlatılanlara göre bir de navigasyon da öyle gösteriyor kardeşim. Yalnız çok acayibime gitti. Tenha.
Kimse yok burada.
E nasıl yapacağız?
Abi. Eğer beyefendi yavşağı buradaysa
Hı.
sen dışarıda bekle abi. Ne olursa olsun içeri girme. Eğer belli bir süre kadar çıkmazsam bizimkiye haber ver. Arkamdan gel abi, tamam mı?
Kardeşim biliyorsun abinim. Seyhan'ı da yanınıza almadık. Size güveniyorum, hareket ediyorum. Bana bunu yapmamı söylüyorsun.
Abi, Azrail'den korksaydık ölüme meydan okumazdık.
Kardeşim çok dikkatli olun ne olur.
Ne yaptın abi? Sağ salim hallettin mi?
Allah'ın izniyle sağ salim çıkardım eve kardeşim.
Bizim çocuklar geliyor abi.
Tamam, arkadaşlar geliyor. Mekanı ayarladınız mı?
Ayarlandı.
Tamam kardeşim.
Hadi kardeşim.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz. Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Nerede kaldı bunlar?
Şimdi geldiler abi.
Bu akşam bunları öldürün. Taş taş üstünde bırakmayın.
Tamam abi.
Kılıç! Kardeşim!
Kardeşim! Ah!
ABC Furniture Handles Benim Adım İstanbul dizisini sundu.